Normal rutin yani, çok da yani boş değil. Görüyorsunuz. Mağazalar açık, kuyumcular açık. Millet ne yapsın yani? Normal yaşantısına devam etmek zorunda bir şekilde. Mağazalar açık. Ya bakıyorum bakıyorum hep maske takılmış, çok güzel yani. Yani çoğu, çoğu kimse maskesini takmış. Böyle devam ederse de zaten Allah'ın izniyle bu mikrop bizim ülkemizden defolup gider. İnanıyorum ki zevke, key-, keyfe keder kimse dışarıya çıkmadı. Herkes işinde gücünde. Evet, meşhur Fethiye Caddesi burası. Burası dört yol ağzı. Evet yani öyle aman aman bir kalabalık yok ama tabii normal şartlarda daha kalabalık oluyor burası. Biraz azalma var. Dediğim gibi işi olan dışarıya çıkıyor sanki. Burası da zaten Fevziye Camisi'ne çıkıyor. Ondan sonra yürüyüş yolu. Gerçekten maşallah ya. Bak herkes maske takıyor. Yani artık nasıl bir korktuysak ki korkmakta da haklıyız. Evet, sıralar bile bir metre civarı. Millet uyuyor ya maşallah, vallahi uyuyor. Anam. Burada da bir tane köpeğimiz yatıyor gölgeden. İşi biliyor. Evet arkadaşlar, burası da yürüyüş yolu. İzmit'in en güzel caddelerinden biri. Ve böyle bakalım Fethiye Caddesi'ne. Fethiye Caddesi'nin girişi. Yani çok da boş değil. Ama normal güne göre tabii ki bir çıt daha boş. Daha kalabalık oluyor normal şartlarda. Burası da yürüyüş yolumuz. İleriden başlıyor. Bu Yahya Kaptan istikametine kadar ilerliyor bu yolda. Karşıda Fevziye Camisi.
Evet, postanede işim bitti. Şimdi diyorum berbere gideyim, bir tıraş olayım mı? Acaba bir sıkıntı olur mu? Onun mukayesesini yapıyorum. Kafa gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Gideyim, gitmeyeyim, gideyim, gitmeyeyim. Bir şey olur, olmaz. Yani bu belirsizlik beni sıkıntıya düşürüyor ki herkesi de düşürüyordur. Buna inanıyorum. Neyse. Karar veririm inşallah. Fevziye Camii'nin parkı da burası. Hem yürüyüş yolunun başlangıcına yakın, hem karşı Fethiye Caddesi. Burası da Fevziye Camii'nin parkı. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, görüşmek üzere.